Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok özel bir konu hakkında konuşacağız. Erkeklerin kadınlardan sakladığı en büyük gerçeği açıklıyorum ama önce kanalıma hoş geldiniz. Hayatınızda hiç düşündünüz mü? Erkekler neden bazı şeyleri içlerinde tutarlar? Neden duygularını ifade etmekte zorlanırlar? İşte bugün bu soruların cevaplarını bulacağız. Erkeklerin en büyük sırrı aslında çok basit. Onlar da en az kadınlar kadar duygusal varlıklar. Evet, yanlış duymadınız. Toplumun, erkekler ağlamaz, güçlü olmalısın, duygularını gösterme gibi dayatmaları yüzünden erkekler içlerindeki hassas yanı göstermekten çekiniyorlar. Düşünün, küçük bir erkek çocuğu düştüğünde ona ne deriz? Hadi oğlum bir şey olmaz, erkek adam ağlamaz. Peki bu doğru mu? Bu yaklaşım, erkeklerin duygusal gelişimini nasıl etkiliyor? Araştırmalar gösteriyor ki, erkeklerin duygularını bastırması uzun vadede ciddi psikolojik sorunlara yol açabiliyor. Stres, anksiyete ve depresyon riski artıyor. Üstelik bu durum ilişkilerini de olumsuz etkiliyor. Size çarpıcı bir istatistik vereyim. Yapılan araştırmalara göre erkeklerin sadece yüzde yirmi beşi duygusal sorunlarını yakın çevresiyle paylaşıyor. Bu, oldukça düşük bir oran ve aslında toplumsal bir sorunun göstergesi. Peki, erkekler gerçekte ne istiyor? Onlar da sevilmek, anlaşılmak ve değer görmek istiyorlar. Güçlü görünmek zorunda olmadıkları, kendileri olabildikleri ortamlara ihtiyaç duyuyorlar. Size bir örnek vereyim. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk. Başarılı bir iş adamı, dışarıdan bakıldığında her şeyi mükemmel görünüyor. Ama samimi bir sohbet esnasında, işlerinin kötü gittiği bir dönemde bunu eşiyle paylaşmakta ne kadar zorlandığını anlattı. Güçsüz görünmek istemedim dedi. Bu noktada kadınlara önemli bir görev düşüyor. Erkeklerin duygularını ifade etmelerine alan açmak, onları yargılamadan dinlemek çok önemli. Unutmayın, güçlü görünmek zorunda hissetmek, sürekli bir maske takmak demektir. Erkeklerin bir diğer sakladığı gerçek ise, sürekli başarılı ve güçlü olma baskısı altında yaşamaktan yorulmaları. Toplum, erkeklerin her zaman kazanan olmasını bekliyor. Bu beklenti inanılmaz bir yük oluşturuyor. Şimdi size soruyorum, neden bir erkeğin ağlaması zayıflık olarak görülüyor? Neden duygularını ifade eden bir erkek kadınsı olmakla suçlanıyor? Bu kalıpları yıkmanın zamanı gelmedi mi? İşte size ilginç bir bilgi daha. Duygularını sağlıklı bir şekilde ifade edebilen erkeklerin iş ve özel hayatlarında daha başarılı oldukları kanıtlanmış. Çünkü duygusal zeka, hayatın her alanında başarının anahtarıdır.
Peki, ne yapmalıyız? Öncelikle, erkeklerin de duygusal varlıklar olduğunu kabul etmeliyiz. Onlara güvenli bir alan yaratmalı, duygularını ifade ettiklerinde desteklemeliyiz. Bu, toplumsal bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Erkeklere sesleniyorum. Duygularınızı bastırmak zorunda değilsiniz. Güçlü olmak, duygularınızı inkar etmek değil, onları kabul etmek ve sağlıklı bir şekilde ifade etmektir. Kadınlara sesleniyorum. Erkeklerin duygusal dünyasına saygı gösterin. Onları anlamaya çalışın ve yargılamadan dinleyin. Bu anlayış, ilişkilerinizi güçlendirecektir. Bu videoyu izleyen herkese bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin, bu kalıpları birlikte yıkalım. Daha sağlıklı, daha mutlu bir toplum için erkeklerin duygusal ifadelerini alan açalım. Sevgili takipçilerim, bu önemli konuyu sizlerle paylaşmak istedim çünkü değişim ancak farkındalıkla başlar. Eğer bu video size değer kattıysa, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.